Elden Ring D L C Shadow of the Erdtree. Şu melankoli ve güzelliğin iç içe geçmişliğine bak, şu mükemmelliğe, şu görüntüye bak. Kesinlikle eğlenceli ve huzur dolu bir deneyim olacak. Abo, cidden çıldıracaktım sinirden. Sandalyenin bir parçasını kırdım oynarken de. Ama işin sonunda kestim tabi. Bir şekilde yaptım. kırk beş dakikanın sonunda Romina'yı kestim. Ve Boss Remembrance'larının ödüllerine bakarken bu silahın biraz fazla güzel olduğuna karar verdim. Oğlum şuna bak. Pasif etkisiyle Scarlet Rot vuruyor. Saçtığı ölümün aksine yaşam dolu kelebeklerle süslenmiş animasyonları var. Ve temel olarak Arcane'den scale alıyor. Yani bu silahla birlikte oynamak, Arcane temelli bir karakterde oynamakla aynı şeydi. Ve Bleeding yerine ejderha büyülerine odaklanarak oyunun başından beri yapmak istediğim ama asla götümün yemediği build'i yapabilirdim. Nahan'da kullanacağımız ejderha büyüleri, Nahan'da kullanacağımız zırh ve talismanlar. D L C questline'larının bir tanesinde bir abimiz size arcane istatistiğinizi yükselten Sihon diye mi okunuyor? O seti verebiliyor ama ben questline kasmadığım için bu şekilde takılacağım. Hadi başlayalım. Sizin de gördüğünüz gibi bu build inanılmaz kırık. Oyunun en sinir bozucu yan bosslarından bir tanesini saniyeler içinde basit bir spamcılıkla eritebiliyor. Yani inanılmaz güçlü. Ama normal bosslara karşı bu kadar güçlü değil. Çünkü o boşluğu bulamayabilirsiniz. Ayrıca genel olarak oyunu kolaylaştırması vesairesiyle puanım on üstünden dokuz.